Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Bir haftadır ben çiftlikte yoktum. Malum işlerimiz dostlar. Hemen geldim, hayvanları akşam saati bir saldım. Ördekleri saldım. Şöyle güzel güzel bir dedim üstlerini başlarını temizlesinler. Küçük süs tavuklarının odasına girince gerçekten hem üzüldüm hem de sevindim. Neye? İsterseniz gelin hep birlikte bekletmeden gidelim bir bakalım. Her taraf çamur, kar yeniden yağmış. Şöyle gidiyoruz ve kapımızı açıyoruz. Bizim güzel süs tavuklarımız. Hemen arkadaşlar şimdi bir yandan kamerayı çek, bir yandan sularını ver, bir yandan yem ver vesaire olmuyor. Vitaminli su getirdim. Kuzulara hemen verdim vitaminli sularını. Bu ses arkadaşlar ergenlik sesi. Neler yapmış bu kuzular? Bakın birlikte sayalım. 1, 2, 3, orada 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, şurada 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, çok mutlu oldum. Benim süsler hepsi yumurtaya gelmişler diyebilirim çoğu. Yani bir sürü yumurta atmaya başladılar. Ama maalesef işte yine her zamanki klasik yeni yerimize geçemediğimiz ve kanatlarımızı bölemediğimiz için maalesef arkadaşlar bu yumurtaları yiyerek artık şey yapacağız. Gönül isterdi ki arkadaşlar yumurtaları kuluçka makinesine atayım.
Tüketeceğiz.
Bu kuzuların güzel güzel böyle pofuduk pofuduk civcivlerini çıkarayım. Ama maalesef arkadaşlarım bunu şu an hala yapamıyoruz. Çünkü tüm Türkiye'de yeniden soğuk hava dalgası geldi. Buralara da kar yağdı. Sahil kesimlerine şu anda kar yağmaya devam ediyor. Bu sebepten ötürü dostlarım maalesef yine gidemiyoruz. Bekleyeceğiz. Havaların açmasını bekleyeceğiz. Yerlerin kurumasını bekleyeceğiz ama güzel her tarafa yumurtaları yapmışlar. Ama dostlarım maalesef bu yumurtaları kullanamayacağız. Ha, bunları çıkartmış olsak ne çıkar? İspenç, koko, cüce, koşu hepsi karışık bir şeyler elbet çıkar ama sağlam ve kaliteli bir ırk olmayacağı için boştan yere makinede tutmaya gerek yok. Şunu da söyleyeceğim. Makinede neden böyle bir, yani orijinal ırkın dışında şu anda köy yumurtası, önceden ben çok severdim. Köy civcivleri giderdim. Arkadaşlar yumurta başı 1 lira para verirdim. Kuluçka makinesi olan kişilere. Bir sürü köy civcivi çıkartır, onları büyütmek için mücadele verirdim. Ama şimdi kuluçka makinemiz var.
Şimdi ben eğer kuluçka makinesine 150 tane yumurta koyduğum zaman kırma, köy civcivi arkadaşlarım maliyeti karşılamıyor. Bugün benim çalıştırdığım kuluçka makinesi en az 250-300 TL elektrik parası gelecektir. Yani 150 tane yumurta, köy yumurtası, karma civcivler çıksa ya deseniz ki ya ben bunları satacağım deseniz yemin ederim 10 liradan zor satarsınız. Zaten 150 taneden de 100 tane çıkar, 1000 lira yapar. Yani ya o kadar beklemeye garantisi de yok. Ne bileyim, kafam acayip karışık. Onun için orijinal olmadan kuluçka makinesini çalıştırmayacağım. Bekleyeceğim. Çünkü bize kırma, orijinal olmayan tavuklar bu saatten sonra arkadaşlar bize gerçekten çok zarar ettirir. Bu sebepten ötürü de beklemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bol bol yumurtalarımız var. Ben şimdi onları şöyle bir alana toplayayım. Şöyle alalım. Şuradan da alalım. Şuradan da alalım. Çocuklar, vallahi Allah razı olsun ama maalesef yumurtalarınızı çıkartamayacağız. Dışarıda da -5 derece sıcak var dostlar. Sıcak var diyorum, soğuk var. Bizim de dengemiz şaştı. Şurada da var 3 tane, onları da alalım. Başka aralarda var mı ona da bakayım. Şöyle burayı da aldık. Şunları da dur bakayım çocuğum. Bazen şu aralara da atıyorlar. Oralara da bakayım. Tavşanlar yine gördüğünüz gibi altta. Yine buradalar. Vitaminli sularını da verdik. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane yumurta dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bizim süsler bol bol yumurta yapmaya başladı dostlar. Maşallah, maşallah, maşallah. İnşallah gün gelecek. O yumurtaları da dostlarım biz hepsini kuluçka makinesine atıp çıkartacağımız günleri de hep birlikte göreceğiz inşallah.
Kıvırcık tavuğumuzun durumu da iyi. İlk geldiğinde biraz sıkıntılıydı. Burhan hocamıza da buradan selamlar, saygılar. Şu anda daha iyi. Ayırdığımızda daha da iyi olacaklar. Evet kuzular. Sizi yaramazlar sizi. Coco cüce koşinlerimizden kötü bir haberimiz var. 3 tane civcivimiz vardı ama maalesef Mehmet abi hafta içi aradı. Bir tanesi arkadaşlar ölmüş. 2 tane yaşatabildik. Bu sene mutlaka tüm ırklardan yumurtaları alıp bir şeyler çıkartmamız gerekiyor dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi süslü. Bakın şöyle yapınca ağzımızdan buz gibi buhar çıkıyor, soğuk hava. Şu görüntü harika dostlar. Hepsine kocaman maşallah diyoruz. Evet dostlar, beklemeye devam. Ama şükürler olsun. Ha, burada şunu da söyleyeceğim. Bir tane daha küçük bir tane ispencimiz vardı biliyorsunuz. Biraz rahatsızdı. Onu da kaybetmişiz. Onu da söylemek istiyorum. Şu anda elimizde 3 tane tavuk ve 3-4 tane de horozumuz olmak kaydıyla ispenç gruplarımız sağlam. Diğerlerinde risk var. Yani horozlar birer tane. Oralardan kısa zamanda hayvanları inşallah yerleştirirsek yeni güzel yumurtalar alıp onlarla birlikte de civcivlerini çıkartacağız. Evet arkadaşlar, bugün sabah sabah dedim sizlere şöyle bir süs grubunun, ben girdiğimde bir şok oldum içeriye. Bir sürü yumurtayı görünce çok mutlu oldum. O hem onu sizlerle paylaşayım dedim. Kuzulara vitaminli su verdim. Onun dışında hafta sonu, yani bugün itibariyle siz bu videoyu izlerken ben bu kuzularıma sarımsak arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere yarım çuval sarımsak var. Oturacağım bir yerde. Ondan sonra kahvemi demleyeceğim. Teker teker sarımsakları keseceğim. Tüm kanatlara böyle doğal antibiyotik tedavisiyle ilgili uygulayacağım. Ondan sonra güzel buraları yine bir temizleriz. Talaş işe yaramış. Islaklık, çamur vesaire yok ama diğer kümesleri inanın çekmedim. Yani talaş sermeme rağmen arkadaşlar, ya söylemesi ayıptır ama rezillik diz boyu, acayip yine çamur olmuş. Yani o hayvanların hayatta kalması bile yani inanın mucize. Yani yapacak da bir şey yok. Artık bu şekilde idare ediyoruz.
Neyse, hayırlısı diyelim. Çekmiş olduğumuz videoları arkadaşlar beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı arkadaşlarım lütfen unutmayalım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.